Evet arkadaşlar, bu bölümde bakır plaketimizi Gerber dosyasını üzerine koyduğumuz zaman herhangi bir sıkıntı yaşatmaması adına ilk evvela bakır plaketimizi zımparayla temizliyoruz. 0 numara zımparayla. Dikkat ederseniz kenarlara bakın, elimi bakır plakete değdirerek, şu anda değdirmiyorum. Değdiriyormuş gibi gözüküyor. Dikkat ederseniz köşelerden tutarak yapıyorum. Bunun nedeni ise bakır plaketimizin herhangi bir parmak izine maruz kalmaması. Arada bir arkadaşlar bakın kirlendi, görüyorsunuz. Arada bir bu yüzeyi şöyle kesin. Temiz yüzeyi bir şekilde. Çünkü aynı yüzeyle zımparalamaya kalkarsanız kötü sonuçlar doğurur. Şu şekilde fazla zımpara darbesi olmadan, üzerindeki bakırı şey yapmadan her bir tarafa güzelce yedirerek yaptım. Şimdi bu nokta önemli arkadaşlar. Cif sıvısıyla şimdi bu işlemi yapmış olmamızın nedeni şu. Bakır plaketin üzerinde zımpara talaş taneciklerinin kalmaması gerekiyor. Siz direkt zımparayla yapıldıktan sonra direkt gerberi üzerine vurursanız arkadaşlar, vurup yaparsanız yani problemli sonuçlar doğurur. Yaptığınız iş sıkıntıyla sonuçlanır. Bu sıkıntıyı yaşatmamak adına bakın arkadaşlar, şöyle tam ortaya küçükçe şöyle cifi uyguluyoruz. Tanıtım videomda size tanıtmıştım. Bakın arkadaşlar, bu işlemi pamukla da yapabilirsiniz. Pamuğun bildiğiniz gibi emicilik özelliği selpaklara nazaran daha fazla. Ama biz şimdi elimizde olan fırsatları değerlendirmek zorundayız. Daha doğrusu ben değerlendirmek zorundayım. Şu şekilde biraz sonra selpağın görüntüsünü sizlerle paylaşacağım. Talaşları aldıktan sonra Görüyorsunuz değil mi? Bunlar bu bakır plaketin üzerinde zımparalandıktan sonraki kalan talaş kalıntıları. Şöyle temiz yüzeyle devam ediyoruz. Bu arada biraz daha, çok az daha bir cif döksek iyi olacak. Şurada noktasal. Evet. Daha sonra temiz tarafıyla böyle dairesel temizliyoruz. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bir önceki şuydu. Bir önceki buydu. Sonraki bu. Sonra şöyle temiz yerinden kurumadan cif. Arkadaşlar cifle yapmanız şart değil. Yani buna lavabonun altına direkt suyla da yapabilirsiniz ama cif kimyasal özelliği olduğu için talaş tanelerini çekmekte aktif bir rol oynuyor. Ben çalışmalarımı bu şekilde yapıyorum ve oldukça başarılı sonuçlar elde ediyorum. Evet. Selpağın son hali arkadaşlar. Evet, sıra geldi şimdi Gerber dosyamızı bakır plaketin üzerine uygulamaya.